Allah kulağımızı deldi. Kulağımızı açtım. Sana kulak niye verildi? Düşün. Yani bu ders ömür boyu tefekkür etmemiz lazım gelen bir ders. Allah sana kulak verdi mi? Evet. Her şeyden önce Allah'ın kelamını işit. Kelamı ne? Kur'an. Sana Allah kulak verdi mi? He. Önce Allah'ın kelamını işit. Önce bu. Peki. Başlayalım. Allah sana göz verdi mi? Evet. Kitab-ı kainatı esma ve sıfatı namına oku. Allah'ın kudret mucizelerini ne yap? Temaşa et. Bak Allah'ın sanatına. Bak ilahi tablolara. Bak yaratılışın sır ve esrarına. Bak Rahman'ın hazinelerine. Bak hakim olan Allah'ın eşyaya koymuş oldukları faydalara, menfaatlara bak. Gözün yaratılışının sırrı azimi de bu. Allah sana dil verdi, lisan verdi. Her şeyden önce Allah'ı tesbih et. Allah'ı zikret. Hakikat-ı Kur'aniyeyi tebliğ et. Kur'an'da bir ayet-i kerime var. Cenab-ı Hak feste mümet tu'mer diyor değil mi ayet? Bak, bak. Çatlatırcasına konuş diyor. Cenab-ı Hak peygamberimize çatlatırcasına konuş. Öyle konuş ki muhatabını tuz buz et erit, öyle konuş. Allah sana lisan verdi. Allah'ı zikret, Allah'ı tesbih et, Allah'ı sena et. Ha. Doğru konuş. Yalan söyleme, gıybet etme, iftira etme. Ya, ya. Tebliğ adamı, dava adamı ol. Allah sana lisan verdi. Başka? Allah sana akıl verdi ya. En büyük nimeti azime. He. Aklınla istikameti bul. Her iki kitabı, Kur'an'ı ve kainatı ilimle, hikmetle oku. Bak, Allah sana kalp verdi, kalp, gönül verdi. Önce Allah'ı sev. Allah'ı sev.
Ya. Allah'ı sev. Allah sana vicdan verdi. Vicdan murakıptır. Murakabeni yap. Nefsini sorgula. Ya. Allah sana ayak verdi. Hakka yürü, hakikata yürü. Allah sana el verdi. Muhabbetle tut. Helalı tut. Helalla yürü. Allah sana yüzlerce duygu verdi. Bak bütün bu duyguların, bu hislerin yaratılmasının hikmet-i azimesi nedir? Rabbini tanımaktır ya. Rabbini bilmektir ya. Ya. Allah'ı tanımak ve tanıttırmak, bilmek ve bildirmek, sevmek ve sevdirmek. İslamiyet'in güzelliğini ya haliyle, kaliyle, lisanıyla, hayatıyla fiilen temsil etmek ve yaşamak. Bunlar, yani şu azalar, şu duygular evvelen ve bizzat bu mana için verilmiş. İşte bu manalara ne kadar hizmet edersek o hizmet, o hayat tatlıdır. O hayat güzeldir. O hayat Allah indinde kabul ve makbul bir hayat.